Çok komik. Work and Travel günlükleri yaşasın. Öncelikle kanalıma gelen canım konuğuma <laughs> bir alkışla başlamayalım mı?
Teşekkürler.
Bir ay oldu mu geleli?
Bir buçuk ay oldu neredeyse.
Bir buçuk ay önce Amerika'da yaşamış ve work and travel yapmış ve bir sürü para kazanmış.
Bir sürü.
O mistik konuğumla bütün soruları cevaplamaya geldik. Aklınızdaki bütün sorulara derman olacağız. <laughs> Nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldu. <laughs> Hiç iyi değilim.
Hiç iyi değilim.
Evet. Post Amerika depresyondayım hala. O
Benim iki sene oldu gideli ve hala o depresyon sürüyor yani. Çünkü asla geçmeyecek bir şey.
geri dönmedikçe.
Geri dönmedikçe.
Geri dönmedikçe.
Denedim ben, dönemiyoruz. Turist vizesinden red aldım. Olsun, başka yollar. Belki bir noktada belki. Koca... <laughs> Valla en son <laughs> gocunmayıp böyle bir şey yapabilirim yani. Öncelikle birinci soruma başlıyorum. Work and Travel'a gitmeye nasıl karar verdin? Nereden duydun?
Nereden duydum?
Nasıl cesaret ettin?
Okul kantinde bir gün kahvaltı yaparken arkadaşım geldi, selam verdi. Bak İngilizce öğrenci belgesi dedi. Ben dedim ki ne yapacağım onu? <laughs> O dedi ki Work and Travel diye bir şey var. Ben dedim ki oha. Üniversitede mi yapılıyordu o? Sonra dedi ki evet yazın Amerika'ya gidiyorum. Ben dedim ki beni de götür lütfen. Tamamen şakasına demiştim. Hiç böyle bir planım yoktu. Sonra şakasına falan böyle birkaç link attı bana. Araştırdım baktım. Aa, yapabilirim. Yapabilirim. Neden olmasın? Uzun bir süreçti ama şirket bulma, araştırma, aileyi ikna etme, para dilenme.
Hı.
<laughs>
İkinci sorum, hangi acentayla gittin?
E, Ben Kampüs Edu ile gittim. Yani bir sürü şirket araştırdım. Bir ay boyunca şirket araştırdım. En sonunda ona karar kıldım. Fiyat olsun, güvenilirlik olsun falan. E yani gayet de memnunum. Yani şöyle söyleyeyim, ben Kasım sonu Aralık zamanında başvurdum. Biraz geç başvurmuştum. O yüzden belki bir de vizeler çok açılmadığı için Riyad'dan gidip vize almak zorunda kaldım ama hani şirket mesela uçak biletini karşıladı. Bazı şirketler orada bir sürü öğrenci vardı. Uçak biletini bile karşılamamışlardı.
O çok iyi ya.
O iyiydi.
Benim de bir tane arkadaşım kampüse başvurdu. O da Dubai'ye gitti sanırım. Dubai için ona da böyle beş yüz dolar gibi bir şey vermişlerdi. Hani uçak bileti, gidiş geliş vesaire. Alamadı bu arada, vizeden red aldı.
En azından Dubai'ye gitti.
En azından Dubai'ye gitti. Hani cebinden çıkmadı.
Gitmişken Habibi bulabilirdi mesela.
Ay o kadar değil.
<laughs> Tamam, pardon.
<laughs> Bu laik bir kanal.
Şakaydı. Şakaydı.
Program ücreti. Ne kadar verdin?
Birkaç kampanya vardı.
Çok iyi.
Peşin peşin ödeme kampanyası vardı. Bir de işte normalde bu Amerika konsolosluğuna ödediğimiz böyle yüz seksen beş dolar gibi bir vize başvuru ücreti vardı.
Vize.
Kampanya olarak o da şeye dahildi, şirkete ödediğimiz paraya dahildi. Ee, bu ikisi dahil olmak üzere e, peşin ödediğim için üç bin dolardı. Bir de servis olarak üç bin otuz beş ödedim şirkete. Ee, evet.
Vize ücreti dahil değil mi? Çok iyiymiş abi. Çok mükemmel.
Evet.
Yani otuz beş. <laughs> Çok iyiymiş bu arada.
Ama her sene artıyor.
Her sene artıyor bu arada.
Çok artıyor.
Ama yine de bu kampanya olayı çok iyiymiş. Çünkü ben iki sene önce kampanyasız üç bin beş yüz falan verdiğimi hatırlıyorum. Evet, kampanya takip etmek iyi olabilir <laughs> o yüzden.
Ya, yani ben her gün on tane şirketle konuşuyordum. Tekrar tekrar aynı şirketle telefonda konuşuyordum. Şeyi soruyordum arkadaşlar. Vizeden red alırsam bana hangi kurdan geri ödeme yapacaklar? Hani mesela T L kurunda alıp T L kurunda verirlerse ya da bilmiyorum, matematiğini şu an <laughs> unuttum ama mesela dolar ödediniz siz onlara, onlar size T L geri veriyor.
En önemlisi.
Mesela orada e, fiyat farkı falan olabiliyor. Onları çok araştırdım. O yüzden evet.
Çok iyi yapmışsın bu arada.
Bir de şöyle bir şey var.
Çok iyiymiş.
Eğer isterseniz sözleşmelerini direkt size atabiliyorlar ayrıntılı sayfalarca. Ben onu öneririm. Tüm şirketlerin sözleşmesini alıp tek tek okumuştuk. Böyle artı eksiler yani.
Hmm.
<laughs> Evet, planlamıştık.
Çok iyi yapmışsın bu arada. Çünkü benim bir duyduğum başka hikaye de bizim okuldan bir öğrenci pandemi zamanında başvuruyor. Pandemi olduğu için direkt vize şeyi vermiyorlar hiç. Vize tarihi vermiyorlar. Program direkt böyle duraklatılıyor. Ve sonra yıllar sonra hani para iadesi istediğinde ona o zamanki e, kurdan veriyorlar. Ve çocuk <laughs> bayağı bir zarara uğruyor falan.
Çok kötü.
Hani gidemiyor da. Çok kötü, onları sormak lazım çünkü vize oranları çok düştü yani. Benim gittiğim zaman da yüzde doksan onay alıyordu C bir'lar.
Şu an
Şu an çok kötü yani. Benim mesela arkadaşım ikinci kez başvurdu. Direkt red yedi hani.
bu arada benim Amerika'da tanıştığım ikinci senesi olan bir sürü Türk vardı.
Bayağı.
İlginç şekilde.
Ama şans işi ya. Riyad'da gittiğimizde koca bir uçak sadece work and travel öğrencisi dolu yani iki yüz üç yüz kişi.
Ya.
Ve zaten konsoloslukta yüzlerce kişi beraber bekledik. Sadece tüm uçaktan sadece bir kişi red yedi. O da İstanbul'dan red yemiş, artı Riyad'a almış.
Oha, çok iyi.
Evet. Herkes onay aldı. Dördüncü sınıf olan mı dersin, ikinciye giden mi dersin? Herkes onay aldı.
Hadi ya. Çok iyi bak, çok sevindim. Çünkü ben de ilk başvurduğumda iki sene önce dördüncü sınıftım ben. Bana ilk başta sizinle çalışamayız dediler. Hani vizeden red yerseniz hem onlar için kötü, firmalar için kötü hem de sana yazık yani. O yüzden ben de çok üzülmüştüm falan. Çünkü çok heyecanlanmıştım o program için. <laughs> Tam böyle şey dedim hani benlik macera falan. Sonra dediler ki ne zaman mezun olacaksınız? Ben dedim ki daha bir senem var kesin. Bana dediler ki eğer okuldan bir senen kaldığına dair bir yazı alırsan onay alabilirsin. Ben de dedim ki tamam. <laughs> Neden denemeyelim ki?
Evet yani. Sonra çünkü pişmanlık kalacak.
Hani
Aslında yapsam olabilirdi belki falan hissi kalmasın.
aynen. Ya iyi ki denemişim. Hayatımın en iyi tecrübesiydi. Herkese öneririm. Zaten sonra sana da önerdim yani.
Evet.
Acenta buldun. İçine sinenle devam etmeye karar verdin. Sonraki süreç nasıl oldu?
Sonraki süreç acentanın işte bir internet sayfası var. Or- orada bir hesap açıyorsun. Kendine ilgili bilgiler dolduruyorsun. İşte fotoğraflar, vize fotoğrafları çekiniyor. Belgelerin P D F'lerini yüklüyorsun. Zaten sürekli danışmanla iletişim halindeydim. Ondan sonra iş bulma olayına geldi. İş bulmada da iş fuarları var. Böyle direkt Amerika'dan işverenlerin gelip konferans verdikleri böyle büyük düzenlemeler.
Hmm.
Aslında onlardan bir tanesine gidecektim. Şimdi bu işe gitmeyecektim bile. Çünkü henüz online, online mülakatlar için bir mail atılmamıştı. Sadece iş fuarı düzenlenecek denmişti. Ben de artık madem iş fuarına gideyim dedim. Ondan sonra bir hafta sonra işte altı Ocak online mülakatlar için iş teklifleri diye bir mail geldi. Bir sürü meslek vardı. Hepsini böyle tek tek okudum. Bir de hızlıca okuyorum. Çünkü hani mülakata sadece birkaç kişi gönderiyor. Hemen kontenjanı doluyor onun gibi bir şey oluyor.
Hmm.
Sonra böyle gözüme ilişti. Aslında kaç kere okudum tam olarak anlamadım herhalde, bilmiyorum ama sadece eğlenceli bir iş olarak gördüğüm için o da hepsi yazdım. Sonra mülakata girdim. Zoom'dan. Zevkle.
Zevkli mi?
Evet. <laughs> Hatta galiba beş altı dakika falan sürmesi lazım maksimum. Yani hatta herkes bana üç dört dakika sürüyor demişti.
Evet. Bana öyle sürmüştü. Üç dakika falan sürmüştü.
<laughs> Ben gevezeliği kesmediğim için, <laughs> zevkle gevezelik kesmediğim için biz yedi dakika mülakat
Zevkli kalıyor.
Ya çok iyi abi.
Yaptık. Ve susturamıyoruz birbirimizi. <laughs> Çok komikti.
Çok iyi. Zeki de buradan sevgiler. Çok seviyorum kendisini.
Zek.
İş bulma şeyim şöyle olmuştu. Benim ben ben başka bir firmayla gitmiştim. Firmada direkt danışmanım direkt beni arayıp şey demişti. Ya şöyle bir iş var. Ee, çok senlik. Bence direkt kabul et. Ben de şey oldum. Tamam, direkt <laughs> kabul ediyorum. Çünkü mülakata girdiğimde önce o firmaya gittiğimde bize şey yapıyorlardı. Sözel bir hani İngilizce seviyeni ölçmek için bir konuşuyorlardı falan. Bana şey demişti, sen B ikisin demişti. Öyle not almıştı ve hani hep o düzey işleri önermek için hani böyle bir şey yapıyorlardı. Sonra dedi ki böyle bir vintage stüdyosu var. Fotoğrafçılık yapıyorsun, satış yapıyorsun. Ben aklımı kaybettim zaten vintage stüdyoda, Amerika'da, bir kasabada fotoğrafçı olarak çalışmak falan. Dedim ki
Sonra gidip amel olunca.
<laughs> ya bu arada supervisor'ım içinden geçti böyle ama.
Tek supervisor olan kişi sensin. Senden sonra kimseye vermediler öyle bir şey.
Gerçekten mi?
Evet. Bu arada eğer bizim gittiğimiz iş yerine gidecek olan insan varsa Selinay'ın senesindeki fiyatlar değişti, <laughs> haberiniz olsun.
All hepsi on paket. Gerçekten ne kadar?
Ee, şöyle, siz paket satarken mesela Digital Ivanhoe'da işte toplam yüzde sekiz komisyon olsunuz.
Belki
dört fotoğrafçı, dört işte e, Darkroom'cu ya.
Hı hı.
Bu sene toplam yüzde iki idi. yüzde bir, yüzde bir alıyordun her şeyden komisyon.
Ben çünkü bonus track, yani sene sonu verilen bonusta çok iki bin dolar almıştım. Hani yani içinden geçmiştim.
Biz yüz elli iki yüz dolar aldık.
Ya bana bu arada benim dönemimde de şey dediler. Normalde hep e, işte şanslıysan iki yüz üç yüz falan alırsın demişlerdi. Ama biz ne yaptık bilmiyorum. O sene biz dört Türk kız hani delirdik, anladın mı? Platinum Bundle var mı hala mesela?
Aa,
Platinum Bundle. bin dolarlık bir bundle.
Everything bundle diyorlar ona artık.
E, Platinum'du.
Aynı şey işte.
Ve onu satar, satan ilk kişiye hem fotoğrafçıya hem satan kişiye yüz dolar cash vereceğiz demişlerdi. Hani biz bütün sene Amerikalıların satamadığı o bundle'ı satıp yüz yüz iki kız bölüşmüştük yani. Hani iki yüz vermişlerdi ve oradan sonra biz zaten ben deli gibi fotoğraf çekiyordum.
Çok iyi.
Bütün gruplara koşuyorum ve bir şekilde satıyorum Amerikalılara onu. Bir yolunu bulmuştum yani. <laughs> İşte şunu şöyle yapabilirsiniz, bunu böyle yapabilirsiniz diye diye. O kadar çok satış, o kadar çok fotoğraf çekmiştik ki. Hani ben biliyordum iyi bir şeyler alacağımı. Ama bu kadarını beklemiyordum. Böyle bir geldi şey oldum. Aha benim travel param çıktı.
Oo.
<laughs>
Bu arada bizim supervisorlardan bir tanesi de bonusunda mesela bin aldı. Yani <laughs>
Dur bakayım çekiyor mu? Evet çekiyor. Şimdi.